Bugün o gün o gün. Bugün farklı bir gün arkadaşlar. Bugün en güzel gün. Bugün yeni çıkmış bir Türk yapımı oyun oynayacağız. Oğlum coşun lan. Gerçek eğlence.
Ne oluyor kardeşim? Ne bu tantana?
Türk yapımı oyunlara gerçekten bayılıyoruz. Hem de bizim tarzımızda saçma korku oyunlarının arasına girdiği zaman bu oyunlar daha çok bayılıyoruz. Daha çok hoşumuza gidiyor. O zaman var ya hiç laf uzatmayalım. Gerçekten oyunu çok merak ediyorum. Sizler şöyle güzelinden bir beğeniciklerinizi basın. Ben de videoya şöyle hızlı bir geçiş yapayım. Oyun İngilizce bir şekilde geldi ama inşallah bu oyunda bir Türkçe seçenek vardır. İnşallah vardır abi. Bak burada İngilizce yazıyor oğlum, gözünü severim ne olur. Allah oğlum Türkçe koymuş lan adamlar.
Sessizlik. Bugün en mutlu günüm.
on sene önceki olan olayı bize aktarıyor şu an. on sene önce ne oldu acaba? Oo, on sene önce kaza olmuş. Yoğun kar yağışı ve buzlanma büyük bir faciaya neden oldu. yirmi üç yolcuyu taşıyan bir otobüs gece saatlerinde kaza yaptı. yirmi iki yolcu hayatını kaybetti. Bir yolcu hala kayıp. Oğlum gerçek hayat hikayesinde falan alınma bir oyun olmasın bak, bu altımıza sıçarız ha, bak aman ha. Aha sıçtık. İki gün önce uyandık. Oğlum o otobüse binenlerden biri ben olmamam lazım. Şu telefonu kapat. Aha WhatsApp diye bir... Kimler yazmış? Ev sahibi yazmış, bir de kalp yazmış. Kız arkadaşım herhalde bu.
Oo.
Neden soğuk yapıyorsun demişim. Bak her yerde zaten bu kızların soğuğu bitmez ki. Mehmet en son iki hafta önce dışarı çıktık. Ne zaman buluşacağız? Artık benimle eskisi kadar ilgilenmiyorsun. En son bana ne zaman çiçek aldın?
Hasbinallah.
Abi burada da trip yiyoruz ya. Bizim ev sahibi ne diyor? Kardeşim aidatlar ufak bir zam yaptık. iki yüz elli bin T L oldu, haberin olsun. Lan bu nasıl bir zam?
Oha ya.
Bu nerenin zamı? iki yüz elli bin T L'lik bir zam mı olur?
Kim başlıyor? İndireyim ben donu. Bu.
Artık para kazanmak için bir şeyler yapmalıydım. Ben de bir dinlenme tesisinde oldukça sakin bir işe başladım. Ha, kesin ölenlerden biri biziz. WhatsApp'tan yine mesaj geldi. Böyle tesis mi olur demişim. Doğru söylüyor. Oğlum vardiyaya başladın mı kasada açık falan çıkmasın, maaşından keserler bak. Yemek yiyecek misin, aç kalma. Kurban olayım ya. Anneler hep böyle. Her yerde böyle. Allah'ım yarabbim. Oyunda bile böyle anneler ya. Sorun yok anne, mühendislik okuyorum biliyorsun. <laughs> Anne ne okuduğumu bilmiyor ya. Kız arkadaşım ne diyor gene ya? Aşkım kendine dikkat et, umarım geçen izlediğimiz korku filminden etkilenip orada korkmazsın. Seni komik şey demişim. Sevgilinin bir aslan kadar cesur olduğunu unuttun galiba. Sen aslansın aslansın da aslan yavrusu gibi bir şeysin. Birazdan altımıza sıçacağız. Neyse aşağıdaki mesajları okumayacağım. Sevgilime biraz miyavlamışım arkadaşlar. O sevgilimle benim aramda. Yok öyle her yerde miyavladığımız söylenmez. Herhalde buraya gireceğiz. Abi burası çok soğuk. Sanırım kasanın yanındaki bir şeyi açmam lazım diyor. Kalorifer falan mı var? Isıtıcı mı var? Ha, ısıtıcı varmış. Doğru söylüyor, tamam. Isıtıcıyı açalım abi. Panodaki not da ne? Panoya bir not koymuş.
Okuyalım bakalım. Mehmet hoş geldin, ben çıkıyorum. Bu gece ilk var diyen kasayı açık bırakma. Sabah yedide değişim var, kolay gelsin demiş.
Tamam, hallediyorum hemen abi.
Bizim patron herhalde bizi buraya bırakmış. Zaten oyunda da gideceğimiz yerler, yapmamız gereken şeyleri söylüyor. Herhalde şurada bir yerlerde yanıp sönen bir şeyler var. Şunlarla ilgili bir şeyler yapacağız. Bu kutuları alacağım. Bu kutuları raflara dizeceğim. Tamam. Abi bunlar marketçilik işi. Yani bunlar bizim yaptığımız şeyler. Hep yaptığımız şeyler. Tek seferde bütün malzemeleri dizdik. Son bir kutum kaldı. Onu da... Oha! Oha!
Ne oluyor amına?
S iki G! S iki G'nin şeyini koymuşlar. Oğlum çok iyi ince detay ya.
Helal olsun ulan.
Oyun firmasına var ya, helal olsun, gerçekten çok ince bir detay koymuşlar. Çok ince bir subliminal mesaj vermişler. Dünya şampiyonu Türkiye gururu S iki G'nin burada bulunması gerçekten gurur verici. Bu oyunu oynayan yabancılar da artık onu gördüğü zaman diyecek ki ulan S iki G de burada falan filan. Gururlanacağız ya. Evet şimdi yerleri süpüreceğiz. Şu süpürgemizi alalım. Bu süpürge bu süpürge değil mi? Ha bunları elimizle alıyoruz, tamam. Ver abi, elimizle toplayalım. Her yeri bok götürüyor zaten. Bir dükkanı da böyle temiz bulsak şaşıracağım. Her dükkanı böyle pislik içinde hep ben temizliyorum, şey yapıyorum. Son kez şu süpürgeyle de pis olan yerleri temizlersek dükkanı cillop gibi etmiş olacağız. Benden önceki vardiyada kim çalışıyorsa var ya, onun da ben ağzına tüküreceğim geldiği zaman. Bu ne pis dükkan oğlum, böyle dükkan mı bırakılır lan? Baksana hiçbir yeri temizleyip gitmemiş. Normalde vardiyayı teslim edecek zaman dükkanı komple baştan sona temizlersin, tertemiz edir bırakır gidersin. Bunu yapmak bu kadar zor olamaz yani. Oo bir saat geçmiş. Güzel. Bir saattir burada takılıyoruz kendi kendimize. Gelip giden var mı acaba ya buralarda? Gelip giden kimse de yok. Hava da çok soğuk zaten. Aha otobüs geliyor. Aha otobüs geliyor. Otobüsten birkaç kişi inerse, alışveriş falan yaparsa of, millete malzeme kitleyebiliriz buradan.
Abi nasıl utanmazsın ya?
Terminaller de normalde gereğinden fazla pahalı olur arkadaşlar. Herhalde muhtaç olduğumuzu bildikleri için falan. Bu bilgiyi de niye verdiğimi bilmiyorum yani. Gereksiz pahalı.
Ne anlatıyor hoca ya?
Adam anons yaptı. O nasıl bir anons ya? Şamil Şok. Şamil Şok otobüsüyle gelmiş adam. <laughs> Evet kardeşlerimiz geldi, alışverişlerini yapıyorlar. Getir bakayım, getir. Buyurun hoş geldiniz. Sizin malzemelerinizi nasıl geçireceğiz buradan ha? Şuradan şöyle geçireceğiz. Bu size geçirdim bir. Bu da size geçirdim iki. Daha var mı? Bu size geçirdim bir, bu size geçirdim iki. Afiyet olsun kardeşim. Sen ne yapıyorsun lan orada, nereye bakıyorsun? Hayırdır oğlum, bir sıkıntı mı var? Yer cücesi. Hayırdır oğlum, bir sıkıntı mı var? Ne bakıyorsun oraya ya? Tuvalete falan mı gideceğim? Bunu mu açmam lazım acaba? Ha buradan para alıp tuvalete gönderiyoruz. Oo çok iyi. Tuvaletler bile paralı. Bu size geçirdim bir, buyurun afiyet olsun. Bu size geçirdim bir, bu size geçirdim iki, bu size geçirdim üç. Afiyet olsun kardeşim. Aha bir kişi daha bekliyor tuvalete gitmek için. Hemen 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 parayı aldım geçen hanımefendi. Siz de mi gideceksiniz? Siz de geçin buyurun. Hemen siz de geçirdim. Güzel ya, korku oyunu dediğim böyle olmalı. Yani hiçbir şey yokmuş gibi oyunu oynatmalı, ondan sonra da böyle bir anda korkuyu vermeli yani. Arada kaçak yapan yok deme lan. Ortalığı da pisletmişsiniz oğlum ya hep. Lan kim sıçtı lan buraya?
Biz yapmadık hocam. Ben mi sıçtım?
Buraya da sıçmışlar ya. Oğlum nasıl sıçıyorsunuz buralara? Terbiyesiz adamlar. Aa keyfimize göre bu süpürgeyi falan alıp süpüremiyoruz. Ben de şu pislikleri süpüreyim diyecektim de olmadı.
Görün güle... Lan ne oldu oyuna? Oğlum güle güle otobüs diyecektim. Ben de buraya attı. Aha al. S- sarhoş içkicinin biri geldi. Kardeş bir sigara versene. Vereyim kral, vereyim, ayıp ediyorsun. Eyvallah sağ ol. Etrafımdaki onlarcasından daha büyük adamsın benim için şu an. Ne demek abi, ayıp ediyorsun. Afiyet olsun. Bak senin güzel dostluğunu kazandım ama hayatta bugün nelerimi kaybettim bir bilsen. Ne kaybettin abi, hayırdır inşallah. İçkicinin biri ne yapmış olabilir? Ne kaybettin ya? Eşimi kaybettim. Yani kaybetmedim aslında. O gitti başkasına. Ben anlamadım. Her şey normaldi lan. Ama bir gün bir bakıyorsun elin adamıyla otelde. Çok zor bir durum. Senin açından çok üzüldüm. Mehmet değil mi senin adın? Evet abi Mehmet, nereden biliyorsun adımı, hayırdır? Notu gördüm. Ee, kasada duruyordu. Mehmet kasayı açık bırakma. Bak herkesin bir derdi var. Sen kasayı kapatmaya uğraşıyorsun. Bense hayattaki bazı defterleri.
Ya bir kendine gel ya. Allah Allah. Dert ettiğin şeye bak ya.
Öyle konuşma abi. Kimse senden daha değerli değil. Senin adın ne abi? Benim adımı öğrenmişsin zaten. Benim adım Refik. Bu tarz motivasyon konuşmaları için fazla yaşlıyım be Mehmet. Sadece insan ne zaman kaybeder sen onu söyle. Yani insan ne zaman kaybeder? İnsan bence yarına uyanmak istemediğinde kaybeder. Yani insan bir gün sonrasını merak etmiyorsa o adam gerçekten kaybetmiş demektir abi.
Duygulandınız. Duygulandınız.
Haklı olabilirsin kardeş. Haklı olabilirsin. Eyvallah abi, eyvallah. Evet bizim içkici dayı geldi, nasihatı verdi gitti. Sen ne geziyorsun bu saatte akşam akşam ya? Neyse gece iki buçuk olmuş arkadaşlar. Bayağıdır buradayız. Y- Yine çöpleri toplamam gerekiyordu diyecektim. WhatsApp'tan mesaj geldi. Mert diye biri mesaj atmış. Kanka kolay gelsin, tek çalışan sen misin lan harbiden? Yarın çıkınca yaz da kahvaltıya gidelim, bir ıslatalım maaşı. Ya işte adamı görüyor musun? Hemen derdi para. İşi gücü para. Lan sana da şaka yapılmıyor bugünlerde, tamam bendensin yarın demiş. Bu adam var ya harbi kral adam. Bu adamdan daha kralını göremezsin. Çocuklarla lol atıyoruz. Müşteri olmazsa falan yaz, canın sıkılmasın, sabahlarım ben bugün demiş. Tamam iyi oyunlar size. Görüyorsun değil mi hayatı diyecektim. Ne oldu? Ne oluyor? Sigorta attı herhalde. Ben de diyecektim ki görüyorsun değil mi hayatı diyecektim. Millet evinde sıcak yatağında lol oynuyor, biz burada çalışıyoruz. Oğlum sigorta nasıl atıyor ya? Koskoca sene olmuş iki bin yirmi beş, iki bin yirmi beşte sigorta nasıl atıyor? Sen olmuş iki bin yirmi beş, burada sigorta sıkıntısı yaşıyoruz ya.
Böyle bir şey olabilir mi ya?
Bunu patrona söyleyeceğim yalnız. Bunu patrona bildirmem lazım. Sigorta kendi kendine atıyor falan. Bu hoş bir durum değil yani burada. Gece gece burada kalıyoruz falan. Gözümüzün önünü göremezsek harbi sıkıntı. Saat de doğruyu göstermiyor.
Bak la buraya.
Aa Atatürk.
Güzel detay, ince detay.
Helal olsun ulan.
Evet, yerleri temizleyelim. Yerlerin temizlenmesi bizim için gerçekten çok önemli. Dükkanımızın temiz olması lazım. Patron geldiği zaman buranın pisliğini lan falan filan dememesi lazım. Patronun ağzına laf vermeyelim. Evet, süpürme işimiz de bitti. Bekliyoruz. Artık otobüs gelmesi gitmesi lazım yani. Otobüsten başka kimse de gelip gitmiyor zaten. Oo, bir otobüs daha geldi. Şamil Şok geldi oğlum gene. Gel buyur gel Şamil Şok gel. Böyle gel böyle gel. Oo, iki otobüs birden geldi. Diğeri neymiş lan? Diğerine de bakalım. Yamuk kaleymiş lan bu da.
Sen ne anlatıyorsun be abla?
Buyurun ablacım, size bir geçirdim. Size bir daha geçireyim. Afiyet olsun. Sen tuvalete mi gideceksin sen? Sen sıkıştın mı sen? Hemen göndereyim abi. Açtım. Buyur abi. Hanımefendi buyurun. Siz de mi gireceksiniz tuvalete? Gel bakayım gel. Sizi de gönderdim tuvalete. Yalnız bayanlar tuvaleti aynen o tarafta, yan tarafta. Sakın erkekler tarafına girmeyin. Oo, müşteriler bayağı birikmiş. Hemen şu müşterileri biraz azaltmamız lazım. Buyurun abi. Hepinize geçiriyorum abi. Afiyet olsun abi. Geçirmem isteyenler hızlı hızlı gelsin. Hepinize geçireceğim.
Tövbe estağfurullah.
Ver abi ver. Para veren altın bulsun. Para veren altın bulsun. Bu paralar da benim haneme geçmiyor ama gene de para veren altın bulsun. Hepsini aldık. Bütün paraları emcükledik. Başka var mı? Daha iki kişi daha varmış. Ver abi ver. Oo, sen Red Bull mu içiyorsun? Yalnız dikkat et ha, Red Bull kanatlandırır. <laughs> Hanımefendi siz onları bırakın, ben hemen geliyorum.
Kral siktir git.
Şunlara bir izin vereyim de bunlar tuvalete gitsin. Hangi terbiyesiz o suyu oraya attı? Temizlemek zorunda mıyım ben onu ya? O tuvalete gidenlerden biri kesin var ya, bu tarafa geçti ya. Oğlum onu yakalarsam ağzına sıçacağım onu. Geldim geldim hanımefendiciğim, hepinize geçireceğim şimdi. Bu ne oğlum ya? Şarap şişesi gibi şişe. Biz niye böyle şeyler satıyoruz burada? Ver abi ver, sıradaki gelsin. Ha, müşteri bitmiş lan, tamam. Çıkan çıktı herhalde, bak işte bak bak. Biri yiyeceğini buraya düşürmüş. Neyi düşürmüş? Doritos. Biri Doritos'unu düşürmüş. Hey arkadaşlar, biri Doritos'unu düşürmüş. Hiç ben umursayan yok ki. İyi siz bilirsiniz. Ben onu alır yerim. Parası ödendi zaten.
Skandal.
Oh tamam, dükkanımızı da temizleyip tertemiz ettik. Bir şurada pislik kalmış bak, bunu da aldık. Polis polis mi geldi lan? Bir anda ışınlandım ben buraya, ne oldu? Polis abiler geldi. Buyurun abi, hoş geldiniz. Merhaba genç adam, kolay gelsin. Senin gibi gençlere çok saygı duyuyorum. Çalışıp kendi açlığını çıkartman çok güzel. Eyvallah abi, teşekkür ederim. Buyurun, hoş geldiniz. Nasıl yardımcı olayım, ne istersiniz? Ben Emre, emniyetten geliyorum. Fark ettiğin üzere sivil birimdenim. Sana bazı sorular sormam gerekiyor. Öncelikle adın ne? Tabii efendim, her türlü yardımcı olmak isterim. Benim adım Mehmet. Konu neydi acaba? Çalışıyorken hiç garip bir şeyler fark ettin mi? Yani sadece vardiyaya başlayalı çok olmadan bir tane sarhoş adam geldi. Adı Refik'ti. Ama o adam da normal görünüyordu yani. Bir sıkıntı göremedim ben adamda. on sene önce civarda bir kaza oldu. yirmi iki yolcu hayatını kaybetmişti. Ancak bir kişi kayıptı. Bir seri cinayet vakası sonrası bu kişinin şüpheliliği gündeme geldi. Nasıl yani? Bir kişi burada rastgele yolcuları mı öldürüyor? Aynen öyle. Bir tür intikam veya adalet arayışı gibi duruyor. O yüzden çok dikkatli ol ve sıkıntılı bir durum olursa hemen bize haber ver. Tamamdır memur bey. Çok teşekkür ederim beni böyle bir şey için bilgilendirdiğiniz için. Eğer bir sorun, bir sıkıntı olursa hemen sizi arayacağım.
Aha gece üç çeyrek oldu. Yine bir otobüs daha mı geldi? Ne oldu oğlum? Araba sesi geliyor. Aha. Ford Mustang'li biri gelmiş. Hayırdır kral, buyur. Sen kimsin lan, hayırdır? Aa adam dükkanıma giriyor lan. Buraya başka birileri geliyor muymuş oğlum böyle? Bu da müşteri falan herhalde. Böyle bir bıçak silah milah çekerse ağzına sıçarım yalnız. Oo sadece bunu alacaksın ha. Verelim bakalım. Al sana bir tane geçirdim. Abi de tuvalete gideceksin. Götüreyim kral. Hemen açayım yolu sana. Buyur kral. Parayı verirsen her yere sıçabilirsin yani. Hiç önemli değil. İstersen buraya sıç, istersen oraya sıç. Para verdikten sonra istediğin yere sıç. Oo, yine elektrik gitti. Yani dükkanda müşteri varken bu bir tesadüf olamaz diye düşünüyorum yani. Oğlum bak bu adamda bir şeyler çıkarsa ben bu adama harbi söverim bak. Ananı sen nereden geldin oğlum?
Çok korktum bir anda, acayip korktum.
Kardeşim ne yapıyorsun burada? Asıl sen ne yapıyorsun kardeşim ya? Buraya girmek yasak. Ne işin var senin binanın arasında? Aklımı çıkarttın ya. Elektrik gitti tuvaletteyken çıkınca tam arabaya gidiyordum. Canım çikolata çekti.
İki tane bounty.
Aklım çıktı birader, gece gece aklımı aldın. Tamam iyi yapmışsın, ver parayı. Ben bilmece Osman. Parayı vermeden önce sana bir bilmece soracağım. Bilirsen sana o kadar bahşiş bırakacağım. Hazır mısın? Abi akşam akşam ne kafa açtın ya. Sor hadi sor, neymiş bilmecen? Kafası yuvarlak böyle ince, hoşuna gider ağzına girince. Oğlum sizi parayla mı gönderiyorlar lan? Nasıl bilmece lan? Hayırdır oğlum? Sen bizi gördün de nonniş falan mı zannettin?
Bak ben bu çocuğu
Ya bak senin içinin fesatlığı işte. Aklına ne geldi kimler bilir. Ama cevap kaşıktı. Neyse al bakalım parayı. Sağ ol abi, sağ ol. Gece gece var ya beni aydınlattın. Bu gereksiz bilgiyi artık götüme sokarım.
Nazlı hey hey.
Manyak mıdır nedir ya, ver parayı. Lan lan nereye kaçıyorsun oğlum, öyle koşma şekli mi var, manyağa bak. İçeride kim var bu ses? Aa doğru, bir yürüme sesi geldi. Adam arabaya binip kaçtı. Yavaş yavaş sakin sakin gitsene derdin ne? Beni korkutuyor ya. İçeride kim var? Gazeteyi oku diyor. Oğlum ben bu gazeteyi okumamış mıydım? yirmi iki yolcu öldü, bir yolcu kayıp. Tam bu olayı biliyoruz zaten. Aa WhatsApp'tan mesaj geldi. Birader senin çalıştığın yerin bokla yorumlarına bakarken bir şey gördüm, biraz bakınayım dedim. Zamanında orada bir kaza. Allah'ım ya Rabbim, anladık ya şu kazayı. Az siktir. O arkadaki kim? Arkada beni pat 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 vuruyor. Oğlum telefon falan yok mu ya? Ben polisi arardım. Polis gelir açardı burayı. Kim oğlum bu? Ananı, tuvaletin içi bomboş, arkamdan biri geliyor. Oldukça uykusuzdum ama orada gerçekten bir şey vardı. Oğlum ne oluyor, ben kafayı mı yedim ya? Ona lan. Aa motorcu geliyormuş lan. Ne lan bu? Sen getir misin? Yemek getirdin herhalde bana. Kardeşim bu kadar kışta sipariş mi verilir? Gelene kadar on tane kaza atlattım. Dayı oğlu ne yapalım, açlıktan ölelim mi? Eyvallah tamam, doğru diyorsun. Bu tesisle ilgili çok garip şeyler duydum. Burada çalışan genç bir çocuk vardı. İşi bıraktıktan sonra akıl hastanesine yatırdılar. Nasıl yani oğlum, neyden bahsediyorsun lan, ne akıl hastanesi? Vallahi buranın insanı biraz garip kardeşim. Bak buraya gelirken bir dayıyı gördüm. Yolun karşısından burayı izliyordu. Burayı mı izliyordu? Tamam tamam, sen şu paketi ver de yoluna bak bakayım, ver. Hangi dayıdan bahsediyorsun acaba sen? Şu dönerimi bir yiyeyim bakayım. Hangi dayı lan? Nerede bu dayı? Aa şu dayı, şu dayı. Bir yanına varıp da soralım bakalım. Derdi neymiş, sıkıntısı neymiş akşam akşam. Aa dayının yanına gidemiyorum. Hayırdır kardeş, bir sıkıntı mı var? Oradan burayı gözlüyorsun. O tuvaletin ardındaki de sendin değil mi? Gel bakayım gel. Götün yiyorsa gel bakayım şu dükkana hadi. Oo sabah ezan okunuyor.
Çayla sigaramı içiyorum. Biz de keyfimizi biliyoruz ha. Yalnız bir şey güzelmiş ya. Dükkanın önünde çay sigara yapıyoruz ya. Yani bu oyunun her yanı ben Türk'üm diye bağırıyor ya. Şaka yapıyorsun, dükkanda uyuya mı kaldın? Mal mısın oğlum sen? Ne oluyor lan, karşıda bir şey var. Biri bir paket falan mı bıraktı bana? O ne oğlum? Bütün bunların anlamı ne, ne oluyor? Radyo mu? Radyo var oğlum burada. Ananı! Altıma sıçtım, o neydi oğlum? Rüya mıydı o? İnşallah rüyaydı. Bak karşıda yine biri duruyor oğlum ya. Ben ne zaman böyle bir ışıltı görsem bana basacaklarmış gibi oluyorum ha. Lan lan gel lan buraya, nereye kaçıyorsun oğlum? Sen de mi oğlum beni rüyada gibi gelip de bana basan? Anan arvadını, buradan öte gidemiyorum ya. Sen elbet yakalayacağım oğlum. Sen geleceğim bu dükkana, ben biliyorum seni. İkide bir de dükkanı izleyip duruyorsun. Ne oluyor lan, içeriden bir ses geliyor. Şimdi de radyo buraya mı geldi? Nasıl oluyor böyle bir şey oğlum? Bunu rüyada görmedim mi ben bunu? Radyoyu kapattım. Ha iyi, basan neden yok bana. Aha yine bir otobüs daha geldi. Gel abicim gel gel, böyle gel, bu yanlı gel, bu yanlı gel, gel. Gel buyur, şuraya doğru yerleş. O iki otobüs birden geldi, güzel. Gelin abi gelin, yerleşin. Buyurun hanımefendi, hoş geldiniz, buyurun. Verin bakayım malzemelerinizi geçirelim. Hepinize geçiriyorum tek tek. Daha geçirmem isteyen varsa gelsin. Bunları da tuvalete geçirelim. Geç abi geç, sen de geç abi. Parayı verdikten sonra her yere sıçabilirsiniz abi. Hiç önemli değil. Oğlum bu bizim az önce yanımıza gelen şarapçı dayı değil mi? Ona benziyor ha biraz. Tevfik miydi neydi? Biraz benziyor. Atlet atletti, gece gece dolaşılır mı burada? Biz dışarı çıktığımız düşüyoruz, adamlar atletli geziyor ya. Oo yine bir sürü iş çıktı ya. Dükkanı temizleyeceğiz. Bunlar ne zaman böyle gelip gitse bana bir sürü iş çıkıyor ya. Dam üstünde uneler, dam üstünde uneler, tombul tombul memeler, zalim oy gelin, zalim zalim zalim.
Kulaklıktan bok damlıyor.
Oo, kolay gelsin yakışıklı. Sağ ol amca, hayırdır, tuvaletler ücretli, geçerken jeton alman gerekiyordu. Yok ben sadece seni izliyordum. Neyi izliyorsun dayı ya? İş makinesi falan izlesen neyse, ben iş makinesi miyim? Seni biraz uzaktan izledim. O çöpleri öyle eğile eğile topluyorsun ya, beni bitiriyorsun. Aa. Ne anlatıyorsun lan sen, işin gücün yok mu oğlum? Vallahi kodum mu ağzın üstüne ağzın yayını gevşetirim ha şimdi. Arabaya gelsene, sana bir şey göstereceğim. Hemen dışarıda arabam. Aa. Kral s- akşam akşam beni sövdürme kendine ya. Bunları da mı görecektim ya? Adam bize göz dikti anasını satayım, gelmiş beni yok uzaktan izliyorum, yok elini ver belini ver. Vallahi var ya şu vardiya da bir bitmedi. Kendimi gerçekten çalışıyormuş gibi hissetmeye başladım ha. Bir otobüs daha geldi. Bitmiyor bu otobüsler ya. Gelin bakayım gelin, buyurun buyurun hanımefendim, hoş geldiniz. Oo tuvalete mi gideceksiniz? Hemen geliyorum. Oo yine mi şartel attı ya? Oğlum bak bu şartel sıkıntı olmaya başladı ha. Bu ne oğlum böyle ikide bir de şartel atıyor ya. Patronun parası mı yok anasını satayım? Gelsin şu şarteli yapsın diyecektim. Bıçak sokmuş oğlum biri buraya. Hangi manyak yaptı bunu? Tamir ettim ama inşallah düzgün çalışır. Oğlum bıçağı niye sokarsınız? Hadi hadi buyur, hadi buyur. Hadi buyur, bir öldürmüşler adamı. Ölü müsünüz, bayıldınız mı oğlum? Kontrol edin, ölmüşler. Ölmüşler, hepsi ölmüş. Ananı bunlar da ölmüş. İçeride de bir sürü ölü var. Abi biliyordum böyle bir şey olacağını. Oğlum ben iki dakika arkaya gittim. Bunu nasıl bu kadar kısa bir sürede yapabildin? Aha. O ne oğlum? Yaşayan biri var orada. Az siktir. Onu kim aldı içeri? Ananı!
Lan lan beni bırak. Beni bırak, beni bırak. Hayır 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 hayır. Aa, sıçtık. Gelme Allah'ın belası, gelme. Sen sen var ya çok adi pislik bir adamsın. Kaç kaç. Oh kaçtım, kurtuldum. Burada tek başıma yalnız kaldım değil mi? <laughs> Ya oğlum adam öldürmedi beni, soğuk öldürecek şimdi. Hey hey abi ben alır mısın? Selamünaleyküm, selamünaleyküm. Aa merhaba abi. Abi kusura bakma burada kaldım ya. Evlat ne yapıyorsun bu soğukta, tek başına donacaksın. Abi yardımına ihtiyacım var, çok kötü şeyler oldu. Sakin ol oğlum, hadi gel şu arabaya geçelim, sonra ne yapacağımıza bakarız. Eyvallah abi, gerçekten kral adamsın, teşekkür ederim. Sağ olsun adam beni orada bırakmadı, arabasını aldı. Ne oluyor? Son dakika. Günlerdir ülke gündemini meşgul eden endek katil olarak bilinen seri katil zanlısı güvenlik güçlerinin titiz çalışmaları sonucunda yakalandı. Emniyet Müdürlüğü'nden edinilen bilgilere göre yakalanan kişinin yaklaşık on yıl önce de meydana gelen bir yolcunun kaybolduğu kazayı şahıs olduğu belirlendi. Tamam. İşlediği bütün cinayetleri itiraf etmiş. Pislik herif seni. Bütün herkesi öldürdün lan. Çok şükür ölmeden kurtulduk ya arkadaşlar, başka bir şey söylemiyorum. Gerçekten çok güzel oyundu. Çok hoşuma gitti. Türk camiasının, Türk halkının böyle oyunlara gerçekten ihtiyacı var. Saçma olsun, bizim olsun, korkunç olsun, komik olsun, en sevdiğimiz şeylerden biridir. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanalıma da abone olup like atmayı unutmayın. Hoş kalın, hoşça kalın. Bay bay.